Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane hamur adam yaptım. Onu tanıtacağım. Buradaki miğferi, burada da iğneli tokmak. Arkadaşlar, iğneli tokma zor zar zor taktım adama vallahi.
Ama şeyi de miğferi de çok güzel olmuş.
Miğferi kolay yapamadım.
Şu ne pizza gibi olan?
Pizza gibi olan şey
Neydi? Kalkan mı demiştin?
kalkandı.
Ha, çok güzel olmuş. Peki şu?
Bu da yıldız.
Harika. Sana yeni hamurlar almak lazım farklı renklerde.
Evet, hayal gücümü daha da genişletmem gerekiyor.
Oo, çok güzel olmuş. Çok beğendim ben.
Bu videoya like atın lütfen.